Selam arkadaşlar. Oğlum. Tam geri geldim. Ee, bugün sizlerle birlikte 2 melon kılıklı ucu ve evi basacağım aslında onu. Bu seri katil. Gerçi. ise O zaman başlıyoruz. Ee, haberleri gördün mü bak? iki tane melon kılıçlı ucu ve seri katil kaçmış. O zaman bütün evi kilitlememiz gerek. Çabuk kapıyı kilitlemeye geçer. Kapıyı kilitlemedim. Ay. Çabuk evi güvenli tutun. Seri katil kaçmış. iki ucu, melon kılıçlı ucu ve Çabuk. Kapıları kapat. kapı kapıları kilitle. Kapıları kilitle. Kilitle kapıları kilitle. Tamam bu kapı kilitlendi. Hadi bu kapıyı da kilitliyoruz. Bütün her yeri tuzak, bir yerleri tuzak koyacağız. Hemen bütün kapılar da kilitli. Tam bütün kapılar kilitlendi. Hadi çabuk saklanalım. Bir saniye oradalar. İki tane oldu be orada. Di di di. Galiba bizi gördüler. Oraya gidiyoruz. Evet, oraya gidiyoruz. Evet. Şiddet. Şiddet çok. Manyak manyak konuşma hadi. saldı. Hadi be. Hani neden ee, ben kaçıyorum. Bu. onu Nasıl Neyse ben kendimi buraya gömeceğim. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Hatta gömeyim. Kendimi gömdüm. Bir de boynum kırılmış olabilir ama. Neyse. Siz cezalısınız orada kalacaksınız. Seni katil geliyor. Hadi burada saklanabilirsiniz. Saklanın. Ne? Hepiniz saklanın. Ben buraya kendime gizledim. Orayı neden gizledin kendimi? Gerçekten oraya mı gizledin? Benim yani başka nereye gizleyebileceğim? He, tabii. Başka bir şey yok. Neyse ben de şuraya gizleyeceğim kendimi. Lan burada silahlar varmış. Biz niye onunla onu silahla vurmuyoruz? Neyse ben de şuraya geçeyim. Çabuk şöyle şuraya geçeyim. Geçtim. Şeyden koyayım. Öldün mü? Geri geliyor. Geri geliyor. Hah geri geldim. Tamam hadi. Ben buraya saklandım. Ben de buraya. Hadi saklanın saklan saklan hadi. Ben daha iyi iyi bir yere saklamam gerek. Hmm, neresi? Buldum. Hemen şunu aç. Şuraya saklanacağım. Hemen kendimi iyileş. De... Tam şuraya saklanacağım. Şuraya. Burada bir boşluk var şurada. Oraya hemen gireyim. Düz durmam gerek onu oraya girmek için. Evet burada. Buru uçarak giriyor. Uçarak mı? Ne? Minnacık mı? Minnacık kötü ama idare eder. Şuraya gireyim hatta. Tamam ben buradayım. Ee, ben de oraya gelsem tamam gel. Bu evet. Birazcık Ama sıkışık. Sadece sıkışık. Ben de geliyorum. Tamam sen de gel. Geldim geldim geldim. Kafam kopuyor. Nasıl kafam o kadar uzadı mı? E tek ben kaldım. Tek üçümüz kaldık. Hadi saldırın. Saldır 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 test. Tam testleri aldım. Hadi go. <gülüyor> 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 Hadi sen bebek bütün kapıları kır. ben kıracağım. Testere. <laughs> testere kır abi. Kır, kır, kır. ya merak etme. Havada durabiliyorlar. Tam polis abi polis polis. Tam polis Tam telefonum burada. Polis. Dur abi. Dur şuraları. Acil araba. tam. alo polis mi? Evet. Ne oldu? Sil, katil kaçmıştı ya. Evet. O şu an bizim evde. Çabuk gelin. Tam konum atın. Tam konum atayım dur. Attım. Tam gördük hemen geliyoruz hemen. Tam dur. Şur. Çabuk tamam. Polis aradı. Polis aradın mı? Evet aradım. Tamam geleceklerdir.

Ya, polis geliyor. Aha geldik. Ana dur. burasıymış tabii. Aynen ev yıkılmış zaten. Herhalde seni katil yakıyor. Çabuk yakala yakala. Önce araba gönderelim çünkü biz bir psikopat. Lan ben psikopat polisleri aramışım. Şimdi bu evin ağzına edecekler. Di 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 di, -di, -di. Önce araba gönderelim bence. Aynen aynen arabayı gönderelim. Bir tane ship gönderelim. Hadi gönder. Durur. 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 Bir tane de bomba atalım. Bomba olmazsa olmaz. Al şunu. Bomba patladı. Lan yangın var. Birazcık daha bombe. Bombe geldi bombe. Bombe. Lan yanıyor. Yanıyor. Neyse ki ben. Neyse ki ben ateş biçim bunları yanamam. Şimdi bir demirle seni ısırırım. yani ısı, ısı. yani sıcak olurum. Yani. Ev, yanıyor, ev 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 yanıyor, ev ev diyor ev ya sırada ev Bitti. Evet bu görevi de bitti. Ev yıktık evi. Ev yandı bitti. Köle oldu. Evi son hali. Di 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 di, di, di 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 o sırada yanan bir parça oraya düşer. Pff. Bum. Ya bu parça neyse, neyse ki dokunmadı bir şey. Dang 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 dang. Bir anda parçalanırlar. <laughs> Evet son durum di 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 güzel evi evden şey o ne lan <Gülüyor> <Aa>. <Gülüyor> Neyse iyi oldu kelle paça yaparız. ver kelle paça yaparız kelle. Ver ver. Kelle paça yaparız. Ayağını da ver. Ayağını da ver. Kelle paça yaparız. Ayak da ver. Ayak. Kelle paça yaparız. Kelle paça. Tamam. e kelle paça yaparız. Ver ver ver. Evet arkadaşlar. Video bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. E, video biraz kısa oldu. Maalesef. Aslında video bitmedi. Baş. Yeni bir şey var. Hop Evet yine bu eve geldim. Bu sefer o şeyi bıraktım yanındaki şeyi. Şimdi birazcık konuşmayı bilmiyor gibi. Bir tane kişi var. Onları da yok edeceğiz. Bombamı alayım hemen. C4 atalım. <laughs> Birazcık daha C4 Her yeri C4 yapalım evet, C4 Her yeri C4 yeri yıktık yine yok ettik Her yer yıkıldı Evet ev yıkılıyor Ev öyle bir ateşe verildi ki ısınmak için buraya gel Bedava soba işte Bedava ısınma yeri abi ya Aha, Bedavaya Al bak Şimdi yine bir deney yapacağız. Hemen bakalım. Yine bir şey Dur lan diğer bölümlerde acaba. Dur lan her seferinde adamların kelle paça çorbası yapıp onu satarsam çıkardım açlı. Oradan mı bir... çıkardım açlı işte. İşte şöyle bir Lamborghini alırım. Bir tane Tesla alırım. Va çıkardım açlı işte. Al kelle çoban çorbadan zengin olurum. Çıkardı var şimdi. E, e. Harçlık Haçlık çıkıyor. O zaman oradan bir Tesla, oradan bir ultra mega silah. Uy. Ultra mega tester. Uy. İkili tester. Uy. Çıkardılar şimdi. çıkaramayacağım bunu. Dur ilk kendimi iyileştireyim. Garden açtı. <laughs> Bak şöyle bir Lamborghini alırız. Bak görüyorsunuz şurada. Yanımda kaç tane araba var be. Bak şu Tesla. Şu Lamborghini. Bak. O Oradaki parayla bak, bir Tesla, bir Lamborghini, yanında PlayStation VR 2. Abu! Çıkardın işte ya. Mükemmel bu iş. Neyse artık videoyu bitirebilir miyiz? Evet arkadaşlar iz izlet izlet mi? Dursun. D di di. Di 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 di. Dursun, seni özleyeceğiz. Huzur içinde yat, dursun. Huzur içinde yat. Neyse, izledi. Dursun. izlet. aklıma geliyor her seferinde. Şu an arkamda değil mi? Şu an arkamda galiba. Evet arkamdayım. Bir şey ben yapacağım. Bu şeyler de ne ya? Atışınlar ya. Ben onları ben bileklere bağlayacaktım. Neyse ya yenisi gelir yenisi. Neyse izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Dursunuz. çok seviyorduk. Umarım biz onu mutlu edilebilmişsizdir. O maalesef vefat etti. Neyse izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı ve bildirimleri Açmayın unutmayın. Neyse o zaman. Sen. Şu melonu atalım ya. Melon kılıklı ucu Olmuş zaten yenisini yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi tamam izlediğiniz için teşekkürler. Teşekkürler. Artık ne yapalım? Dünyayı kurtarmaya hazırım. Ee, biz nasıl dünyayı kurtaracağız? Beni sadece. Sadece beni izle. galaksiler arası geçiş yüzlerce galaksi yüzlerce bir iki üç mü dört mü kaç tane bilinmez bütün galaksi bizim benim altında olacak bırak saçmalamayın